Hepinize merhaba arkadaşlar. Nextion Video serisinin 3. dersindeyiz. Bu ders sizlerle beraber bir sayaç uygulaması yapacağız. Bu arada kamerayı sağ üst tarafa koymamın nedeni Nextion uygulamasını kullanırken ekranın her tarafında uygulamayla alakalı kısımların olması. Bundan dolayı fazladan yer işgal etmek istemedim açıkçası. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Buradan ilk olarak New'e basıyoruz ve yeni bir tane dosya oluşturuyoruz. Ben bu dosyamın adını 3. ders diyeceğim. Kaydettim. Ardından buradan ekran tipini seçiyorum. Ben buradan IntelliJ ekran kullandığım için IntelliJ ekran seçtim. Devamında ekranın yatay mı dikey mi olduğunu seçiyoruz. Ben buradan yatay ekranı seçtim. Ve arkadaşlar burada ekran kısmı geldi. Şimdi sayaç arkadaşlar, sayaçlarda nasıl olur? Bir tane tuşa bastığınız zaman sayı artar. Diğer tuşa bastığınız zaman arkadaşlar sayı azalır. Sayaç bu şekilde çalışır. Bunun için bizim basmamız gerekecek iki tane tuş gerekiyor. Bunlar için arkadaşlar biz buton kullanacağız. Şimdi birinci butonumuzu koyduk. Bu arttırıcı buton olacak. Bunu sağ tarafa koyayım. İkinci buton arkadaşlar, bu da azaltıcı buton olacak. Bunu da sol tarafa koyuyorum. Devamında arkadaşlar bir tane number ekliyorum. Bu number'da biz tuşa bastıkça sayının artıp azalacağını bize ekranda gösterecek arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şunu yapmak istiyorum. Bu number'ı koyduk. Bütün işlemlere geçmeden önce ben bir tane font ekleyeceğim. Zaten önceki derslerde font eklediğim için elimdeki fontum hazır. Buradan deneme fontu önceki derslerde eklemiştik ve buradan aça basıyorum. Artık ben yaptığım işlemlerde sayıyı direkt olarak bu font tipinde kullanacağım ve hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Özellikle derlerken. Şimdi arkadaşlar butonun özelliklerine bakalım. Şimdi butonun ilk butonumuza geldi. Üzerine bastığı zaman new text diyor. Bir kere üzerindeki yazıyı kaldırmak için buradan text kısmına geliyoruz ve new text yerine ben burada artı işareti koyuyorum ve enter'e basıyorum. Artık burası bizim arttırıcı butonumuz. Butonumuzun özelliklerine gelirsek arkadaşlar. Butonumuzun adı B0'mış. Bu bize lazım olacak. Ayrıca butonumuz solid color, yani direkt olarak renk seçeneği var. Burada istersek resim de ekleyebiliriz ancak onu sonraki derslerde göstereceğim. Ve butonun rengi arkadaşlar. Şimdi butonun rengi neymiş? Hiçbir şey yokken griymiş. Bir şeye basıldığı zaman yeşil olacakmış. Hemen debug edip görelim. Hiçbir şey yokken griymiş. Butona basınca yeşil olacakmış. Biz bunu farklı bir renk yapalım. Gri çok hoş gözükmüyor benim gözüme. Burada arkadaşlar gri renge basıyorum ve select'ten ne olsun? Butona basmadığımız zaman mavi olsun. Arttırmayı temsil etsin. Buradan doygunluğunu azaltalım. Şöyle bir şeyler yapalım. Tamam dedim. Butona basmadığımız zaman mavi olacak. Eksiltici butonumuz arkadaşlar. Bu da new text'in eksi olsun ve bu kırmızı olsun. Yani butona bas, yani eksilmeyi temsil etsin aslında. Buradan tamama bastım. Eğer butona basılırsa, mavi butona basılırsa sayımız artacak. Butonumuza basılmazsa, yani eksi butona basılırsa bu sefer arkadaşlar sayı azalacak. Şimdi tekrardan artı butona geldim. Diğer özelliklerine bakalım. Butona basıldığı zaman yeşil olacak, tamam.
Bunun konumuna bakalım arkadaşlar. 336 kısmına denk geliyormuş. X ekseninde, Y ekseninde 189'muş. Bu artı ve eksi butonları aynı Y ekseninde olsun. Daha güzel gözüksün diye arkadaşlar. Y ekseninin 190'mış. Bunu da 189 yapalım. Şu an Y ekseninde ikisi de yan yana. Şimdi arkadaşlar artık fonksiyon kısımlarına girebilirim. Ne yapacağım? Ben burada iki tane yapacağım kısım var. Bir tanesi basıldığı zaman, diğeri de bastıktan sonra elimizi çektiğimiz zaman. Ben bastıktan sonra elimi çektiğimde işlemlerin yapılmasını istiyorum. Ve touch release event'e geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada bizim sayı değişkenimizin adı neydi? N0'dı. Biz arkadaşlar burada butona basıldığı zaman N0'ı arttıracağız. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Şu an butona basıldığı kısmına geldik zaten. N0 nokta val yani N0'ın değeri artı artı. Bu kadar arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Bunu aynı zamanda şu şekilde yazabilirsiniz. Şuradan normal C'deki gibi yorum satırı kullanıyorum ve N0 nokta val eşittir N0 nokta val artı 1. Bu şekilde de kullanabilirim. Bu şekilde de kullanabilirim. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar eksiltici butonuma geldim ve eksiltici butonumda tam tersi yapacağım. N0 nokta val eksi eksi. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi debug'a basacağım. Ve burada hata almadık. Continue'ya bastım. Şimdi burada O gözüküyor. Yani 0 gözüküyor. Art dediğiniz zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eksiye bastığımda arkadaşlar tam tersi şekilde azalacak. Counter yapımız bu kadardı. Diğer derslerde arkadaşlar counter'ımızı geliştireceğiz. Farklı özellikler ekleyeceğiz ve böylece ekranımızın daha güzel gözükmesini sağlayacağız. Videoyu bitirmeden önce arka plana bir renk ekleyeyim. Böylece arka plan güzel gözüksün. Yani arka plan farklı gözüksün en azından. Buradan sarı rengi alayım. Tamam diyeyim. En azından farklılık olsun. Şimdi debug edeyim. En azından artı ve eksi kısımlarını gördük arkadaşlar. Bu kadar dersimiz. Diğer derslerde daha komplike uygulamalarda görüşmek üzere diyorum.